Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu insekte arkadaşlar Brawl Stars bölüm 10 değil arkadaşlar. 2600 kupa olduk. Biraz da kupa kasacağız arkadaşlar. 2600 kupa olduk. Şöyle hemen. Yani her gün 200 kupa kasıyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Yarın 2800. Ama belki olamayabilirim. Ya yakında boyu alacağız arkadaşlar. Boyu aldığımızda zaten direkt ben onu 100 kupa yapacağım. Ve şuraya kadar yani kısa bir süre içerisinde geleceğiz arkadaşlar. Orada 2-3 karakter daha çıkar. Böyle böyle kupa kasarız arkadaşlar. Video beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerimiz çok kötü. Bak çok kötü. Oyunun sesini açacağım. Yine de bir fark olmadı. Arkadaşlar kulaklıkla mı gireyim, kulaksızlık mı gireyim videolara? Tam şeyli haritası. Ben bunu 13 çok kolay getirdim arkadaşlar buraya. 2600 olduk ya. Kral Peç bunları gör bak. 2400'lük daha bugün. 2483'lük hatta. Yalnız ortaya aldım ben. Manyak oynuyorum arkadaşlar. Sen öldün herhalde. Lan! Öldük. Olsun. Olsun olsun, bir şey olmaz. Ya sesleri kapatalım zaten ne şey yürüyor. Şöyle hemen kupaya ödülümüzü alalım arkadaşlar. 150 altın. Keşke bana başka bir şey verseydin. Bu arada arkadaşlar kısa bir süre içerisinde olacağız işte yani. İyi kupa kasıyoruz ya. Ben burada arkadaşlar bu oynamak istiyorum. Bunu da bayağı kastım. Normalde arkadaşlar ben müzik dinleyerek kasıyorum. Ama YouTube'dan telif yiyebileceğim için. Ya saçım bir doğru. Hadi lan. Tak. Yalnız ortada bul var. Girmeli miyim sizce? Girdim ama. Lan ben baba kraldım. Hayır, Mr. P'yi öldüreceğim.
Abi Mr. P YouTuber'lar kolayca öldürüyor. Ya şuraya Brock birinin ultisini atacaksın. Brock da içine atlayacak. Düşünsene şöyle bir yıldız gücü geliyormuş. Hiç ölmez. Ne kadar güzel olur değil mi? Bu arada ikinci olduk arkadaşlar. Bir de bir kalan. Ay. Tabii video bitmedi. Ve bulumuzu da 14 rütbe yapmış olduk bu şekilde. Arkadaşlar çok yorgunum. Bir el dağıtacak halim yok yani. Ama olsun size şöyle bir El Primo oynayayım. Koltuğum da çok rahat maşallah. Taş. Taş getirseler daha rahat arkadaşlar. Taş oluyorlar. Ama video uzun olacak. Ben bu oyunu saatlerce oynamıyorum arkadaşlar. Hatta 30 dakikada yaptım bunu. Yani 30 dakikada kupa kasabiliyorum. Hiç bildim. Kendime bir kerelik bu video böyle kısa video olacak. Ya ketçap ya görev bugün geliyor arkadaşlar. Bugün geliyor. Hem de 30 dakika. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok kadar video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar videodan sonra fark ettim. Şaka aynı zamandayım. Ya bir şey fark ettim. Ben bayağı yorulmuşum. Kulaklığı çıkardım arkadaşlar. Baktım saçım darmadağın. Neyse daha çok tarz video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın inşallah 2800 olacağız arkadaşlar. Hadi ana menüye geleyim ya.
Yarın inşallah 2800 olacağız arkadaşlar. Daha çok bu tarz video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu arada.